Herkese merhaba. Fenerbahçe'mizde yeni sezon hazırlıkları tam gaz devam ediyor. Jose Mourinho ile ikinci sezonumuzda kalemizi kim koruyacak sorusu e, hala gündemdeki sıcaklığını koruyor.
Evet, aynen öyle.
Konuşulan isimlerden biri de Kolombiyalı eldiven Kevin Mier. Bugün sizler için bu transfer ihtimalini bir masaya yatıralım dedik. Bakalım Mier sarı lacivertli formaya aradığımız e, o ekstra katkıyı verebilecek mi?
Kevin Mier, evet, gerçekten de ilginç, dikkat çekici bir profil. iki bin doğumlu, bir seksen yedi boyunda, sağ ayaklı. Şu anda biliyorsun Meksika'da Cruz Azul'da oynuyor.
Evet.
Onu bence asıl farklı kılan şey hani modern kaleciliğin gerektirdiği o ayak hakimiyeti. Ayaklarını resmen bir oyun kurucu gibi kullanıyor yani.
Bu ayak yeteneğinin özel bir sebebi var mı peki? Yani kariyer başlangıcı falan nasıl olmuş? Biraz oradan başlasak.
Futbola forvet olarak başlamış. Ee, bu da muhtemelen o tekniğin temelini atmıştır diye düşünüyorum.
Aa, bak bu ilginçmiş. Forvetten kaleye.
Aynen. Sonrasında kaleye geçiyor tabii ve Kolombiya'nın önemli kulüplerinden Atletico Nacional altyapısına giriyor. Orada yetişiyor.
Peki Nacional sonrası kariyeri nasıl şekillendi? Orada tutundu mu hemen?
Yok, önce kiralık dönemleri oldu. Independiente Santa Fe ve Valledupar gibi takımlarda oynadıktan sonra asıl patlamayı Nacional'de yaptı.
Hmm.
Orada Copa Colombia kazandı, lig şampiyonluğu yaşadı, bayağı başarılı bir dönem geçirdi. Sonra Ocak iki bin yirmi dörtte e, sanırım üç virgül üç milyon dolar civarı bir bonservisle Cruz Azul'a Meksika'ya transfer oldu.
Orada da iyi işler yapmış sanırım, değil mi?
Hem de nasıl. Meksika'daki ilk sezonunda CONCACAF Şampiyonlar Kupası'na aldılar ve Mier turnuvanın en iyi kalecisi seçildi. Bu önemli bir başarı.
Kesinlikle. Milli takım durumu ne?
Kolombiya milli takımında da yeni yeni forma giymeye başladı. İlk maçında gol yememesi de ayrıca not edilmesi gereken bir şey. Olumlu bir başlangıç yaptı orada da.
Güzel. Gelelim şimdi sahadaki performansına. Güçlü yanları neler? Şu meşhur libero kaleci tanımını biraz daha açalım mı? Hani baskı altında topuk pasları, çalımlar falan.
Evet, evet.
Kulağa acayip heyecanlı geliyor ama bizim Süper Lig'de sıkça gördüğümüz o kapanan savunmalara karşı bu tarz riskli oyunlar ne kadar işler?
Çok, çok yerinde bir soru. Mier'in en büyük artısı şey, oyun kurulumundaki rolü. İstatistiklere bakınca da görünüyor, kısa pas yüzdesi çok yüksek, uzun topu ise çok az tercih ediyor.
Yani top istiyor sürekli ayağına.
Aynen öyle. Topla çok buluşuyor, takımın geriden oyun kurmasına direkt katkı sağlıyor. Bir de proaktif bir kaleci, yani sık sık ceza sahası dışına çıkıp savunma arkasına atılan topları kesiyor. Resmen ekstra bir stoper gibi oynuyor bazen.
Anladım.
Refleksleri ve birebir pozisyonlardaki başarısı da diğer önemli artıları. Bu tarz oyun kurma yeteneği özellikle rakip pres yaptığında o presi kırmak için büyük avantaj sağlayabilir bize.
Potansiyel olarak çok ilgi çekici duruyor gerçekten. Peki madalyonun diğer yüzü, yani zayıf yönleri, riskleri neler bu oyuncunun?
İşte tam da burada o Mieri paradoksu dediğimiz durum ortaya çıkıyor. En büyük gücü olan o özgüveni ve ayak tekniği e, zaman zaman en büyük zaafına dönüşebiliyor maalesef.
Nasıl yani?
Kariyerinde kritik anlarda yaptığı ve takımına pahalıya patlayan hatalar var. Mesela Atlas maçı var, hatırlayanlar olacaktır. Gereksiz bir çalım denerken topu kaptırıp gol yemişlerdi. Tam da bu riskten bahsediyoruz işte.
Hmm, evet.
Club America ile oynadıkları yarı finaldeki hatası da benzer şekilde pahalıya mal olmuştu takımı için. Yani bu özgüven bazen kontrolden çıkabiliyor.
Anladım.
Başka hangi konularda eksikleri göze çarpıyor peki? Hava topları mesela.
Evet, en belirgin sıkıntısı orası. Hava topları ve yan toplardaki hakimiyeti konusunda zafiyetleri var. İstatistiksel olarak baktığımızda da yani durdurulan orta yüzdesi falan Süper Lig ortalamasının altında kalıyor.
Bu Livakovic'le kıyaslandığında biraz düşündürücü değil mi?
Bilir. Ne dersiniz izleyicilerimiz?
İşte kilit soru bu. Peki tüm bu artıları ve eksileriyle Fenerbahçe için doğru bir hamle mi Mier? Mourinho'nun sistemine uyum sağlar mı sence?
Bence Mier transferi yani yüksek risk kadar yüksek potansiyel de barındıran bir durum. Şöyle ki eğer Fenerbahçe oyunu geriden kurma ve kalecisini aktif olarak kullanma üzerine kurulu bir sistemi tam anlamıyla oturtursa Mier ciddi fark yaratabilir.
Ama
Ama işte o hava topu zafiyeti ve hata yapma potansiyeli Süper Lig'de başımızı ağrıtabilir. Affı olmaz yani bazı hataların burada. Bir de işin mali yönü var tabii.
evet, o da önemli. Ne kadar bir maliyetten bahsediyoruz?
Şimdi piyasa değeri yedi milyon euro civarında görünüyor ama e, iki bin yirmi dokuza kadar sözleşmesi var Cruz Azul'la ve iddialara göre yirmi milyon dolar civarında bir serbest kalma maddesi bulunuyor.
Oo, o zaman işler değişir.
Aynen. Bu da demek oluyor ki bonservis bedeli rahatlıkla on beş yirmi milyon euro seviyelerine çıkabilir. Ki bu da ciddi bir rakam. Tottenham, Bayern Münih gibi kulüplerin adı geçiyor. Hatta Galatasaray'ın da ilgisi olduğu söyleniyor.
Rekabet de var yani.
Tabii ama şunu da ekleyelim. Bilinen ciddi bir sakatlık geçmişinin olmaması da önemli bir artı bence. Bu da bir avantaj.
Yani özetle Mier sıradan bir kaleci transferi değil. Adeta bir sistem tercihi, bir felsefe değişikliğini beraberinde getiriyor gibi. Müthiş kurtarışlar da görebiliriz, canımızı sıkan beklenmedik hatalarda. Peki siz ne düşünüyorsunuz değerli Fener Gol Gol izleyicileri? Fenerbahçe bu riskli ama potansiyelli transferi yapmalı mı sizce? Mier, çubuklu forma altında aradığımız isim olabilir mi? Yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz.
Son olarak şunu söyleyeyim. Eğer bu transfer gerçekleşirse odak noktamız sadece Mier'in bireysel yetenekleri olmamalı. Takım savunmasının onu nasıl destekleyeceği ve özellikle o bahsettiğimiz hava topu zafiyetini nasıl kompanse edeceği çok kritik olacak. Yakından izlememiz gereken bir süreç olacak kesinlikle.
Bu kapsamlı ve detaylı değerlendirme için çok teşekkürler. Yine keyifli bir analiz oldu.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki analizimizde buluşmak üzere diyelim. Fener Gol Gol YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Hoşça